Türkiye Muğla Bodrum'da otuz dokuz dönüm araziye kurulmuş harika bir malikaneye sahip olmaya ne dersiniz? Hayalini kurduğunuz, her detayıyla size cenneti yaşatacak yaşam merkezinizi, yeni evinizi tanımaya başlayalım mı? otuz dokuz dönüm arazi içerisinde kurulmuş hobi bahçesi ve günün her saati keyifli ortamlar oluşturabileceğiniz farklı tarzda mekanlar, beş bin metrekare kapalı alanında yirmi altı oda, beş salon, beş mutfak ve beş banyo, müştemilat ve hizmetli odasının yanı sıra sizlerin günün yorgunluğunu ve stresini geçirmeniz için spor salonu da düşünülmüş ultra lüks köşkümüzü beğeninize sunuyoruz.